Değerli basın emekçileri, değerli halkımız, sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bugün 6 Mayıs <coughs> Deniz Yusuf İnan'ın idam edilişinin 52. yıl dönümü. Onları saygıyla anıyoruz. Denizler, Mahirler, İbrahimler, onlar savunduklarını yaptılar, yaptıklarını da savundular. Yani söz ile pratikler arasında asla makas olmadı. Dolayısıyla yolları, tutumları bize ışık tutmaya devam edecek. Bugünkü basın açıklamamızın esas konusu <coughs> sosyal devlet ve sosyal yardım meselesi. Malumuzdur, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı demişti ki, sosyal yardım programlarımız Avrupa Birliği tarafından finanse edilen ve Türkiye Kızılay Derneği ile Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından oluşturulan ortaklıkla uygulanan bir yardımlaşma programıdır. Ancak özellikle seçim dönemlerinde her iktidar partisi, son 22 yılda da Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından propaganda edilen Fısıltı Gazetesi ya da doğrudan propaganda edilen şey şudur. Sanki sosyal yardım, sosyal devlet meselesi bir partinin, somutta da Sayın Erdoğan'ın uygulamasıymış gibi, yani yardımlar bir sadaka, zekatmış gibi topluma propaganda ediliyor. Gerçek bu mudur? Asla. Dolayısıyla sosyal yardım ve sosyal devletin temelinde ne yatıyor ona ilişkin bir görüş ve önerilerimizi sizinle paylaşmak istiyoruz. Ama önce sosyal kelimesinin kökenine ilişkin bir şey söylemek istiyorum. Malumunuzdur, biliyorsunuz, sosyal esas itibariyle İngilizce, Fransızca kökenli bir kelimedir ve 1821'lerde İngiltere'de, 1830'da Fransa'da gündeme girmiştir. Çünkü o zamanlar Avrupa'da işçi hareketi, işçi eylemleri kapitalizme karşı kitlesel olarak yüz binlerin, milyonların ayakta olduğu yıllardı. O süreçte bu kavram gündeme girmişti. Şimdi demek ki sosyal kelimesinin, sosyal yardım ve sosyal devlet olgusunun temelinde emek hareketi yaratıyor. Ta köle hareketinden günümüzdeki modern işçi sınıfına kadar emeğin kapitalizme karşı, baskıya karşı, sömürüye karşı, zulme karşı mücadelesi yatıyor. Bu açıda esas itibariyle sizinle iki şey paylaşmak istiyorum. Birincisi, yani birinci dinamik köle hareketinden bugüne emek hareketi demiştik.
Malumunuzdur, Asya, Somut Mezopotamya, Mısır, Yunanistan, Sarıırmak bölgesinde Neolitik evreden sonra köleci topluma geçişle birlikte kölecilik tarihte yer aldı. Kökeni çok geriye dayanıyor. Köleciliğin var olduğu günden bu yana kölelerin isyanları az, büyük ya da küçük asla ve asla eksik olmadı. Her daim zulme, baskıya karşı isyan ettiler ama bunların belli başlı üç büyük isyanı vardır. Milattan önce 1132'den 1071'e, yani sonuncu büyük isyan Spartaküs'ün öncülüğünü ettiği ve ciddi sonuçlara yol açan Roma İmparatorluğu'na karşı isyandı. Dediğim gibi isyanlar sadece bununla sınırlı değildi ama aynı zamanda irili ufaklı bir dizi başka isyan da vardı. Bunu köle isyanlarından söz ederken bizim Amerika'daki beyaz siyah halkın isyanında da on yıllarca yıl süren isyanda da söz etmemiz gerekiyor. Şimdi yakın tarihte emek hareketi açısında sosyal kelimesine, <coughs> sosyal devlet olgusuna <coughs> esas içerik katan, hatta 1848 Fransa Anayasası'nda ilk kez sosyal kavram, sosyal yardım ve sosyal devlet olgusunun yer almasına yol açan neydi? 1800'lerin başında, başta İngiltere, özellikle Fransa olmak üzere Avrupa'da süren büyük işçi direnişiydi. Arkasından bu büyük işçi direnişinin arkasında malumunuzdur Paris Komünü'ne yol açtı. 1871 Paris Komünü. Paris Komünü 71 gün sürdü. Ömrü kısa oldu. Lakin Paris Komünü'nün yıkılışının ardında ciddi izler bıraktı sosyal devlet, temel hak ve özgürlükler bakımından. Tarihe ilk kez sosyal demokrasi kavramı Paris Komünü'nden sonra sahne almıştır. Sosyal demokrat partiler kurulmuşlardır. Demek ki sosyal kelimesi, sosyal devlet, sosyal demokrasi emek hareketinden ayrı asla ve asla değerlendirilemez. Devletlerin keyfiyetinden değildir. Devletler sosyal kavramını, sosyal devlet meselesini içeri katan dinamikler değillerdir. Paris Komünü'nden sonra sosyal devlet kelimesine sosyal yardımlar meselesinde küresel planda, başta Avrupa olmak üzere dünya üzerinde küresel basınç oluşturan sosyal sistem oldu. SSCB ve 1945'ten sonra Büyük zaferle birlikte oluşan sosyalist sistem oldu. Ta Çin ve Küba'ya kadar. Şimdi Avrupa üzerinde özellikle 1945'ten sonra sosyalist sistemin varlığı soldan çok ciddi basınç oluşturdu. Çünkü bütün eksiklere rağmen, bütün sıkıntılarına rağmen kurulduğu günden itibaren bütün sosyalist ülkeler en sorunlusu bile nedir ilk icraatları? Bir, sıfır işsizlik. İki, herkese ev. Bugün en yakıcı sorundur bunlar. Sıfır işsizlik, herkese ev, başta olmak üzere tabii ki parasız eğitim ve sağlık hizmetleri. Bunlar o zaman yüz milyonların, milyonlarca insanın yaşamsal sorunlarıydı. İş bulmak, ev sahibi olmak, eğitim ve sağlığa parasız ulaşmak. Şimdi bu bakımda malumunuzdur. Gorbaçov iktidar oldu. Sovyetler Birliği sistemi tıkanmıştı. Perestroika ve Glasnost üzerinden bir açılım yapmak istedi. Burada dikkat çekici olan şey şudur. Niye bunu gündeme getirdim? Willy Brandt'a, biliyorsunuz Avrupa Sosyal Demokrasinin beynidir Willy Brandt. Soruyorlar, diyorlar ki Gorbaçov'un Glasnost ve Perestroika politikası hakkında ne düşünüyorsunuz? Diyor ki eğer bu politikalar başarılı olursa biz bir adım daha sola gidemeyiz. Bir adım daha sola gitmek komünizmdir diyor. Bu neyin itirafıdır? Gazeteci soruyor Willy Brandt'a, tekrarlayayım, çok önemlidir. Glasnost ve Perestroika hakkında ne düşünüyorsunuz? Yanıtı net ve açıktır. Eğer bu başarılı olursa biz bir adım daha sola, yani Avrupa bir adım daha sola gidemez. Bir adım daha sol demek komünizm demektir. Bu neyin itirafıdır? Demek ki Avrupa Sosyal Demokrasinin, Avrupa Sosyal Devletin, Avrupa Sosyal Haklarının üzerinde sözünü ettim, işçi emekçi hareketinin bin yılları bulan emeğin yanı sıra son yıllardaki sosyal sistemin ciddi basıncı var. Eğer sosyalist sistem varlığını korusaydı, eğer yıkılmasaydı, inanıyoruz ki biz sadece Avrupa değil, dünya üzerine çok ciddi sonuçlar olacaktı. Şimdi toparlayacağım. Küresel planda sağ siyasetin gündemine, muhafazakar siyaset de bugün sosyal demokrat politikaları kullanıyor. Avrupa'da da Türkiye'de de. Somutu bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'dir, değil mi? Ne zaman gündeme girdi? Bir Paris Komünü'nden sonra.
İki esas olarak 1945'ten sonradır. Özellikle sağ siyasetin gündemine sosyal devlet, sosyal yardım olgusu gündeme girmiştir. Türkiye'de de tablo budur. Türkiye'de sosyal devlet kavramıyla sosyal devlet, işçi haklarıyla ne zaman tanıştı esas itibariyle resmen? 1961 Paris, 1961 Anayasası'yla. Neyin ürünüydü? 1961 Anayasası aynı zamanda Avrupa'ya entegre olma, küresel planda Türkiye'nin dünyayla entegrasyonuydu. Paris 61 Anayasası bunun ürünüydü. 61 Anayasası'yla birlikte sosyal devlet kavramı resmen Türkiye'nin gündemine girdi. Sendikaların kuruluşu, işçi hakları, sosyal haklar, temel hak ve özgürlükler. Peki çok geçmedi. 61 Anayasası'nın ardından malum yaşanan gelişmeler, sendikaların kuruluşu, hak ve özgürlükler konusundaki gelişmeler, işçi ve emekçi yığınlarının mücadelesi çok geçmeden sermaye bundan rahatsız olmaya başladı. Bunu en net o zamanın Başbakanı Süleyman Demirel şöyle ifade etti. Bu gömlek bize geniş geliyor. Sözünü ettiği gömlek 1961 Anayasası'ydı. Kimin talebiydi bu? Bu esas itibariyle Türkiye sermayesinin, TÜSİAD'ın talebiydi. Kaldıramıyoruz diyorlardı, taşıyamıyoruz diyorlardı 61 Anayasası. Geniş geliyor bize. Sonuç, küresel plandaki rüzgarla paralel, yani İngiltere'de Thatcherizm, Amerika'da Reaganizm'in başlattığı neoliberalizm olarak ifade edilen küresel plandaki trendle bağlantılı Türkiye'de de malumunuzdur 24 Ocak 1980 kararları yürürlüğe girdi. Bu kararların uygulanabilmesi için bunu en net Kenan Evren ifade etti. Dedi ki biz olmasaydık o kararlar uygulanamazdı. Doğru söylüyor, bir askeri darbeyi gerektiriyordu. Öyle oldu. Söz konusu olan geniş gömlek ortadan kaldırıldı. <coughs> Haklara, inançlara, işçi sınıfına, sola, bütün dinamiklere bir deli gömleği giydirdi. 82 Anayasası. Hiç kimse onun altında nefes alamıyor bugüne kadar. Dolayısıyla bugün tartışılan anayasa meselesine bakarken de bundan biz bağımsız düşünemeyiz. Bugün anayasa meselesi gündeme getirirken kim neden gündeme getiriyor? Bunu ayrıca üzerinde duracağız. Şimdi sadece bir iki cümleyle değineceğim. Yani bu anayasa Türkiye halkların Kürdüyle, Türk'üyle, Aleviyle, işçi sınıfının, ezilenlerin, kadınların, gençlerin, KHK'ların dipten gelen, sokaktan gelen talepleriyle mi şekillenecek? Yoksa AKP-CHP dengesi Sıkıştırılmış, özellikle de Avrupa Birliği de Amerikan dengesi üzerinden mi şekillenecek? Eğer CHP-AKP dengesine, makasına ya da Avrupa Birliği ile Amerika'nın küresel çıkarı Türkiye'deki yeni anayasayı şekillendirecekse sen sağ ben selamet. 82'den farklı olmayacak. Yok eğer hakikaten dipte gelen dalga olarak işçi emekçiler, kadınlar, gençler yeni anayasayı içeri katacaksa, ki bizim savunumuz budur, talebimiz budur. O zaman yeni anayasa hakikaten sosyal içerik bakımında da, temel hak ve özgürlükler bakımında da, işçi ve kadın haklar bakımında da, Kürt halklarının talepleri bakımında da, Alevi halkının da yeni içerik kazanacaktır diyeyim. Dolayısıyla şöyle bitirelim. Sosyal haklar meselesi, sosyal yardım meselesi kökeninde sözünü ettiğim iki dinamik yatıyor. Sosyal yardım kapitalizm içerisinde, sınırlar içerisinde sorunları çözüyor mu? Köklü çözmüyor. Ama ciddi iyileştirmelere yol açıyor. Bu nedenle bunun köklü çözümü tabii ki kapitalist sömürü düzeninin aşılmasıdır diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.